Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün kamera arkasında Emrah var.
Ay Emrah'ım mı çekiyor benim kuzum?
Yeğenim.
Evet.
Arkasında hemen bizim baldızımız var. Hatice Hanım geliyor yavaş yavaş.
Topul topul içeri gelin. Buraya pek şey olmuyor bak.
Şu kalıp biraz boş gibi geldi de.
Öyle yok. Ecem.
Sökeceğim yavaş yavaş. Çünkü
Şey. Ha.
Şurada telefon var işte.
İyi fazla güneş şey yapmıyor biliyor musun? Öyle. Şimdi enişteme ne diyor?
Öğlen güneşi.
Enişteme ne diyor? Bunu yaparsam diyeyim sana ev turgası bana gölgeler.
pek güzel.
Şu Emrah'ım.
<laughs>
Nasıl beğendin burayı?
Aa, iyi.
Sizin eviniz daha şurada olacak bura.
Oluyor oluyor.
He, sizin eviniz de bura değil.
Evet.
Esiyor kız kız şimdi diyor.
Bizim ev olana kadar sizin ev eskir.
Yok bir şey olmaz.
Bizim eve eskir mi? Niye?
Tez yapmayacağınıza
Yaparsınız belli mi olur?
Eniştem he, yok bir şey yaparım diyor.
ha gitti işi yapamam.
<laughs> Abim bayağı bir niyetlendi. Kerem heveslendi bu işte.
Şey yapacaktı da neyse Allah büyük ya. Ah, işe değil gitti garip.
Ha, Allah hayırlısını versin.
Aynen aynen. Şunu
Şu kalıp biraz tez dolduydu. Şüphelendim o gün.
Ali de şey diyor. Şunun yarısını hep cama kimi getiremek diyor buraya tüm kocaman eciyi yarısını mı yapayım ne öreyim diyor. Emrah beğendin mi kuzu?
Aa, iyi.
Becerebilmişim mi yani?
Amcan yapabilmiş mi?
Aa, iyi yapıyor.
Bura balkon.
Evet, evet.
Burada şöyle balkonda oturacağım, çay içeceğim.
Çay içelim değil mi?
Oh.
Oh! Aşağıda da yatırırım seni salıngaç yapak.
Evet, yakarım. <laughs>
He? Amca salıngaç yapsın mı bir tane?
Olur.
Şuradan da bir zıp zıp yapak. Şunun üstüne hotla.
Oo, tamam.
Oh!
Arkadaşlar biz Ankara'ya gittik. Hatice Hanım bahçesini suladık. Döndük dolaştık geri. Şimdi kalıpları yavaş yavaş direklerimiz kalacak ama kalıbımızın kenarlarından biraz sökmeye başladık.
Bir geceyi zor yattık, iki gece mi? Aynen öyle. Vallahi eniştemi de geri çağırabiliriz. Bu arada eniştem işi de olmamış. <laughs> Gel.
Niye seviniyorum gibi sanki.
Yok la sevinmiyorum.
Eniştemin işi olmamış değil.
Sevinmiyorum. Sevindim adamcağız garibim işe değil ettiydi. Neyse nasip kısmet. Ama gönüllü de pek şey yapmadıydı ha. Gönülsüz olunca da içinden de pek gözüm kesmiyor deyip döküyor da.
Hep gönülsüzüz zaten.
Belki size sürpriz yapacaktı canım. Ben hiç arayıp bir şey demedi bak.
Sürpriz mi? He belli yok Ali konuştu ya. Şunlar canım nasıl güzel.
Ben hiç olmadı ne demedi. Niye demediniz?
Ne yapıyor ama?
Demedim sana konuşmadın mı bu?
Yok hiç arayıp.
O gün güle güle öldük diyeyim ki.
Vallahi güzel kalıp çıkıyor.
Aa çok güzel olmuş değil mi?
Hiç.
Ha. Yok yok çok güzel olmuş.
Hatası doğru. Beton güzel.
Yok yok iyi yatırmış.
Arkadaşlar der şimdi niye erken söküyorum arkadaşlar? Erken sökmüyorum ben bunu.
Sokulmayınca olmuyor.
Açıyorum.
Var ya, yemedi bir hafta kalmış.
Şöyle. Erken de değil hala kurumuş. Hava sıcak.
Yok daha aslında az daha var da ben bu kirişten biraz şüphelendiydim arkadaşlar. Dolum yaparken
Ne gibi? Şey mi? Beton girdi mi girmedi mi deyindi.
beton arasına bazen girip girmedi mi diye.
Sen bunu bayağı şakarken başımda eniştem yoğurdu. Şey, o gün Seyit'le gittiydi ya kaynanama. Şunu tutuyorum. Pıt düşüyor. Kolumun şura feri kesildi. Şeyde zıngır zıngır oynuyor. O gün ne kavga tüttüydü eniştem gelmeden. Ha.
Tamam.
Dönüyor elimden pıt düşüyor. Şöyle tut diyor. Gücü parmağım gücü yetmedi.
Şuna dişçi yok muydu? Bir işçi çağır.
Kimi vuracağım? En sonunda Fatih geldi de direğin ikinci de kurtardı bari. O arada da ertesi gün müydü işte? Eniştem geldiydi. Zaten birini şuyduyduk. Ne? Odun mu? Odun ben bir burayı tüm topladım biliyor musun? Yerine.
Yanar, şeyi yakıyorsan ya.
Yok şey diyorum böyle hep topladıydım. En ilkin bir çaktıklarını yeniden tekrar bir daha çıktı. Güzel olmuş. Şimdi sen şurayı da mı çökeceksin? Semaver ona göre yakacaksın.
Yok yok ben sadece bunu.
Arkadaşlar suyu getirdim.
Sen oraya
Semaveri de getirdim. Emrah'ıma çay kaynatacağım. Emrah yorgun yorgun bitkin bitkin oturuyorsun teyzemle.
Ne yapayım?
Ne yapalım?
ne yapsın çocuk doğru.
Kalk da çalış.
Ne yapayım?
Semaveri yak. Yudum için ha bu. Yıkadım. Altına tuğlanın üstüne mi korsun? Tuğlanın üstüne o kadar aşağı almayak. Ha.
Biz orada semaverin yüzüne hemen şuradan yoğurtlayalım.
He onu. Oradan koydun değil mi?
Hatice gel
Pürmüsü aldım Ali pürmüsü.
Niye?
Pürmüsü getirsene pürmüsü. Pürmüs pürmüs.
Henüz araba, he, arabadan inecek onlar da.
Pürmüs o pek iyi oluyor. Şeyle rezil oluyorum. Yakamıyorum ya. En ilkin onu bir al.
Ha ben filmi alayım da geleyim dur.
Onu al bir onu. Onu ha. Şimdi tüm.
Yok ya.
Yudum yudum. Da o kadar suyu neden buluyor o kadar? Yudum içini şunu yudum baksana temiz. Yok bir şey yok. Aha su çay suyu. O gün harç şey yaptı. Döküldü temiz içini yudum onda bir yok kadar yok. Eli yüzü.
Sabah hep buralara.
Şu şeye koyma ufak yere. Bozuk ora. Suyu.
Şuraya.
He he oraya koyma. Öbür tarafa doldur. Sağ zahmet pürüzü bu al da gel la. Aha ona doldur. Su pek güzel çıkarıyor. Ora bozulmuş kaylan.
Oldu işte ne?
Şey gilan Hasan gilan fakir almışlar ya. Onunla geçici olarak onunla verdi de bir tane diyorum 15 kiloluk alınacak. Da bakalım bir şimdiki hali idare edelim. Ha şunu da şöyle et. O gün harcı edince şey yap, şeycilere çay yaptıydım ha. Patatesle soğan bulduk.
Tamam yeter.
Patatesine soğan kavruklayacak. Soğanlar soyayım mı ben?
Sen su.
Şimdi öteki bir bıçağım daha vardı ama nerede acaba ola?
Sen suyu döktün şey.
Hemen. He? Aha orada yine şey diyorum kabı.
Dur. Şimdi bazen nereye koyduğumu bulamıyorum arkadaşlar. Şu bu. Şunu bunun ağzına
Tamam orayı raf gibi yapmışsın ya bak şu orayı raf gibi yapmışsın ya.
kapatırız. He.
Kapların şöyle evvela kaplıklara yan yan diziyordun ya. Öyle dizsen ne ararsan bulursun. Toz dökülmez, beton olmuş.
Ama elimin şeyiyle yapamam aman elim de ayıp da ona şey yapamadım ki. Elim de
Şimdi öyle hepsini çok bak ha mesela o kapların ayrı şöyle içkine.
patatesi şuna
Ha ben buradayken yap.
büyük çene şey yapar.
Tamam.
Dur bıçak bulacağım ben. İki de bıçak da acele.
Sen şey bıçağın acelesi yok. Sen istersen orayı diz. Ben, patates şeydene kadar ben şey yaparım.
Ya bismillah.
Ha öyle elini uzattığını alırsın o zaman. Üstü beton, toz yok, toprak yok. Ne olacak?
Yok yok temiz bir şey yok.
He, yok hani üstü şey olsa açık olsa toz dökülür.
Kapıda örtük yok.
Üstüne beton atmışsınız ya.
He he aynen.
Kapısı da var. Zaten o zaman elini uzattığını alırsın.
Bunları da şişeye koyayım gene.
Mesela şunlar bak koymuşum hani şunlar görüküyor nereden.
Ne? He onları elime onu bırak gibi yaptım da koyayım deyin iyi olur.
Ya kaplarını da öyle koy oradan alalım.
Öbür türlü. Kaşıklar da şunun içine koyayım bari dediğin gibi.
He, uzattığını alırsın.
O gün koyduydum hep şeydeydi de. Elim devam ki.
Oradan alırsın.
Anca. Paket olan yukarıda mı ki bir bıçak daha vardı ondan iki. Aldıydım o iyi kesiyor.
Yukarıya bıçak niye gidecek ki?
Lazım da şey istedilerse orada olabilir belki bir şeyi.
Neyse şimdi bıçağın acelesi yok.
Keserken. Yok soğan soyacaktım ben de bu arada.
Sonra bu kızaracak ya, bu kızarana kadar ben şey derim, doğrarım.
Arkadaşlar direkt şöyle söyledik.
Acelesi yok.
Annemgile uğrayacaktık. İskilip'ten ağır uğrayınca
Uğramana gerek yok ki. Ta oraya gideceğim, orada buraya geri geleceğim.
geri tekrar geleceğiz aynen.
Mantıklı olur.
Çünkü geri geleceğiz. Burada da işimiz olunca akşam aynen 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 öyle edeceğiz.
İşini gör, giderken de beni bırakırsın. Fark etmez.
Ablamı da oraya bırakacağız.
Anama bayram temizliğini yapacağım.
He?
Aslı da benim temizliği yapsın.
Anama. He.
Diyorum ki ben anamın bayram temizliğini yapacağım. Aslı da benim bayram temizliğimi yapsın. Gerçi ben mutfakta olup da ne?
Yavuz. Vallahi ben hiçbir şey etmedim. Ne burayı temizledim bu ne orayı. Seda akşam bir mutfağından şeye koyup yatak odasına bir süpürge tuttum. Ne paspasladım bir tuvaletten banyoya bir ettim. Dün işte misafir vardı. Kocanın kaynanası vardı, bahçedeydik. İyi bir gece yattık, ötesi günde geri gelince işte ne iş yapacağım. Döndük çevirdik geri geldik.
Aslında ben 2 gün durarsın.
Ya dur da Ali de işte bana tek olunca işte de işe başlayacağım dedi ya.
Keşke olsa bilmiyorum ki bahçeye bakıyor dedi. Kapattı görüntüler aradıydı. Sen niye hava?
Gelmiş mi eve?
Yok.
Yo yo adam orada mı diyor.
He bahçeye bakıyor dediğine göre sesler geliyordu.
Ya bakıyorsa iş.
Çünkü görüntüyü pek açmadı.
Ben anladım ya evin olmadığını.
Tamam. İyi oldu o zaman.
Dedi ki bahçeye bakıyor dedi.
Ha, tamam. İlhan'la işin var mı? Yok ha.
Hangisine?
İlhan'la.
Yok şey patates yığıyorum ya bir de şey yığarım.
Dur şimdi abi.
Doğranca yıkarım.
Karabiber burada. Pul biber ne yapacağım?
He he atarsın. Şey Ali yiyor mu?
Yer karabiber tatlı olur.
Tabii canım patates karabiber olmaz olmaz.
He.
Ben de koydum ona karabiber, pul biber şey, nane, anama şey diyeyim bir de götüreyim.
Pul biber. Aa, şöyle az ben mi şundan? Yok da ta iyileri yaptıydım ya. İyileri de yaptıydım ya o ocağın altını açayım mı kız?
Ne pul biber mi? He he aç patatesi doğrayacağım.
He ta orada yeşil biberi de ya ta orada şey yaptıydım onlar kız.
Ya, yarıma bu sene herhalde biz ya bir şey yapamayacağız.
Vallahi benim bahçe dedim ya fasulye ne koyayım. Neyse Rabbim büyük, yapacak bir şey yok.
Alırız eğer riskli ve daha da
Bıçak burada yok abi. Demek ki yok hadi bir yere.
şey çakmağını sen bıçağla işin yok bacım şimdi yok yok.
Çakmak gittim de işte akıl nereye koydum. Ha.
Sen yağını koy kızsın senin şimdi bıçağla işin yok.
Bazen şey de kısa geldi.
Ne? Ulan
Oturamadım. Ha. Sizlerim.
şey minder
Dur dur. Şunu eniştem çay tapısı gibi yapmış şey.
<laughs> demliğin
Ne şey.
şey vardı o tekleme demlik vardı çelikte çelik demlik vardı diye onu ben verirdim. Hem o büyüğüydü şu demlik kötü olmuş.
Demlik. Hangisi? Yok.
Şu şeyin üstündeki semaverin üstündeki.
He, yok. Ne bileyim ha.
Tekleme demlik var neyse bir de aha getirmişim de.
Pulpu oynuyor, onu sümbül veri de belki zıngır zıngır oynuyor.
Şu patatesler tavuklar olaydı yerdi Hatice.
Ay patatesi de tavuklar iş. Abo, ay bu dizler ne olacak? Kazlık oldu bu dizler kazlık.
Yine ne götürmüyor ki. Ha bak şöyle şöyle doğruyor.
Yine.
Yağ da kızarır gibi altı kızarıyor sonra üstü.
Şu suyu alsan oradan bir. Dokunmasın.
Şeye şuraya serpeyim boşa gitmesin de beton şey etmiş ya.
Yok gene he bir şeyle şey yapar. Açayım mı?
E aç hadi ben doğrarım. Ha, hemen bunu yıkayıp atacağım.
Tüpte ne havada ne tavada bilmiyorum.
Kevgirin var mı?
Gelir. Neden buraya kevgir? <laughs> Buraya mı sardın?
Hiç mahanana süzmüyor musun bacım?
Makarnayı un süzdüm, şöyle ettim. Nereden bulayım kevgiri burada?
Varmış da niye getireydin?
Yok kız onu ne? Nerede bulayım ben şimdi? Kabı tencereyi bulduğuma şükretsin.
Çorum'da evde vardır hacı yalan konuşma.
Bir tane var. O da evde lazım oluyor bu.
Sen evde orada oluyor da gayri 24 saat sen buradasın orada dersin.
Yok. O da. Yok makarnaya ben şey yapıyorum ya.
Orada da burada. Niye Çorum'da şey mi yok? Alıver Sümbül'e değil.
Sümbül al, sümbül de biz hiç çarşıya pazara çıktığımız yok hiç.
He ona de ki versin sana parasını ver.
Sabah çıkıyor, akşamdan çıkıyor ya.
Ha şimdi şunu yıkayınca suyuna mı koyacak? Elimize yüzümüze yağ sıçrar. Onun için değil.
Ağzını örterim.
Yıkadım ben patatesi de.
Şşt. Ağzını örterim.
He, soymadan iki kere yıkadım ama yine de bir
Yo, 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 yuma yuma. Yeter gayrı.
he?
Yeter yeter yuma o kadar da şeye gerek yok.
İki kere yudum.
Yo yo yudun daha yeter. Kınçalmayak boş ver.
O kadar.
Kız kurcalama değil, şu nişastası gitsin diye.
Yok her koyak hiçbir şey olmaz. Zaten şey, bu evdeki kadar bol burada yuyamı yok. Hiç su açık kullanıyorum günlük altı bir de su gidiyor, ben anlamıyorum.
Ya çeşmeden akıyor, ne kadar su kullandığını biliyor musun akşama kadar?
Ya yetmiyor. O işte olmuyor ki ne. Bıçak demek ki ne ikiydi o bıçak. Birisinin yukarıda.
Neyse yukarı bakar boş.
Bilmiyorum.
Ama bıçağın iyi keskinmiş.
Onlar pek güzeldi. Onu şeyden aldım.
Baksana.
Sümbül'ün öyle şey yapıyordu da nereden bir yerden aldım. Hatta bir iki tane daha alayım dediydim.
Vallahi pek keskinmiş.
Ondan da alamadım.
Şey bir de ağzı böyle tırtıllıymış ya.
Kaçı da 25 lira aldıydı. İkisini 50 lira verdiydim.
Şey tanesini mi?
He. Ondan sonra keşke dört tane alsaydım. Ne bileyim ben aman. Bazen kafa duruyor kız. Pek güzel Sümbül'ün orada salata ederken baktım. Fazla yağ koymuyorum. Yeter.
Daha ne koyacağım? Çok bilir yani.
He he.
Isındı mı?
Şey yamuk.
Geç neyse ısınsın.
Şunun bir tarafı yamuk görüyor musun?
Tüpü mü?
Şöyle he şöyle değil bak. Aha şöyle. Görüyor musun?
Altı düz değil ya.
Düzlükten değil. Şey kayıyor ya.
Şey mi olmuş?
Onun için bunu da yapmayı sevmiyorum. Şura iyiydi, ocağı yakıyordum 2 dakikada hemen.
Ya ocağı yakıyordum da şimdi yemek yapmayacağın için bir tek bunu çayın yanına yap.
He aman yeter aynen. Karnımız doysun yeter.
Yaktığın değmez.
Karnımız doysa yeter bu. Ekmeği de getirdik.
Getirdin mi?
Yo hiçbir şey indirmedim ki.
Neyse getir.
Hiç kalkamadım bak çözemedim şunu koyayım. Neyse dursun. Hadi kız bakayım bir tanesine.
İnce biberden şey getir.
Aynı şey gibi doğradın kız bu.
Turşu getirdim
Tırtıl aynı cipsi yapan ya arkadaşlar.
Bıçağın ağzı tırtıldı.
Ne güzel baharaş. Ne güzel olmuş.
İşte bıçağın ağzı tırtıldı.
Şey çocuklara şeyi kısardı ya ne güzel olmuş ha.
Neyse ben bu bıçağın birini yukarıdan bulayım da sen görmeden götüreyim.
Götür.
Nasıl olsa vermezsin görünce. <laughs> Heh, sen şimdi bir ben soğanı soyarım.
Belki de. İyi de kız evde de rezil oluyorum hatta. O
Patatesin kabuğunu böyle soyduydum Hatice bakalım.
dikiyorum. Geri dikince çıkıyordu.
Çilliydi. Şuralarda çil vardı.
İnşallah sarmaz.
Eniştem, he?
Ya iyice. Havayı inşallah sarmaz.
İşte onun için ben şunda o zaman sarıyorsa şuna yapak. Bak sararsa başıma bela.
Bu bak.
Sardıktan sonra ne anladım ben?
Şunu az aşağı oluyor. Kayıyor gidiyor.
Olmaz ben bakarım.
Ortayım mı ağzınınkine? Yumuşarsa.
Yumuşarsa hamur gibi olur.
Ay yumuşak seviyor. Ay pişsin.
Yumuşayacak patates koyunca zaten şey der.
He. Hadi soğanı bana koy. Tuzu sonra mı atayım?
Ya kız varsın azıcık şey olur.
Yo tuzu sonra mı atayım diyor.
Neyi?
Tuzu şimdi.
Azıcık dursun bir sarıyor mu sarmıyor bilemedim.
Ocakta kızartacağım bunu. Ev şeyde sevmiyorum ben bunu. Dışarı ocağa yapacağım ocakta. Şey ettim de.
Ben biraz da pişirirken çekersin. Otur da çıkış kapat şunu gayrı.
He. Bir tane mayalayayım dediydim unuttum.
Ben de elimi uzattım da geri koydum zaten.
He. Maya maya.
He kurumaya.
He işte ecik mayalayayım dediydim. Of.
Nasıl anam da vardı dedim hamur maya. Elimi uzattım da bir.
Anam Ya bilmiyorum da bir tane dedim paket alayım da dedim. Bazen şaşıyorum ne bir şey bekleyeyim arada bir sadece.
Bundan yok. Bundan mı?
He.
He.
Mayalı dedim şöyle şey de yapayım odunda varken dedim.
Neyse.
Akşamüstü dedim.
Mayayı getirip hamur mayalı lavaş gibi hem yağ.
Şey işte sen de ince ince fıt fıt yapıyor ya.
Dolaba da koy, dolaba da koy.
Şey.
Oradan iki üç iki çıkar çıkar tabakla yapıştırma.
Oh, çektim ya açamam.
Aha buraya gelirken ne oluyor? He?
Çektim yine açamam. Ya da Ali Bek midem eşki diye diye de ben sadece üstünde şöyle bir vakit olaydı şey yapamadım. Tuh erken geldik. Oranın tulum peyniri pek güzel oluyordu zeytiniyle.
Nerene?
Oradan bir tane bir yeri var. Oranın tulum başka yerin o kadar güzel geldi.
Şeyde mi?
He o peynir he o tulum peyniri oranınkine pek seviyorum oranı.
Polatlı'da mı?
Nasıl gidiyor Emrah Efendi?
Kim?
Oturuyorsun iyi değil mi serin? Ali.
Söyle.
Semaveri çıkarttığın gibi aşağı indirtiyor şimdi.
Bu yandan gel, bu yandan. Kim? Sen mi?
Ben çıkarttım.
O zaman çıkarttığın gibi aşağı indir.
Bak beni nasıl buraya çıkarttıysan sen de onun gibi aşağı indiriyorsun semaveri.
Doğru.
Ha, yemeği buraya çıkaracak halim yok. Ne örüyor?
Alıp sokuyorum.
Aa, iyi şurayı sokmuşum. Yo tahta gözüme pardon kusura bakmayın.
Şimdi kenarlarda risk yok biliyor musun? Risk olmayan yerler şöyle.
Olmaz olmaz gayla bir şey olmaz Ali.
Şöyle alıveriyorum.
Yemeği hazırladık.
Çivilerini de çekeyim ki dedim öyle yağ bitmesin.
Allah ne verdiyse. Emrah teyzem ağır ağır gelin hadi.
Ne pişirdin?
Al ya.
Pişmiş mi?
Ekmek annenle ekmek.
Pişmiş maydanoz ne? Maydanoz.
Pişer sıcak ya.
Lütfen var kaynamış. Ben daha şeyde kaynamış.
Ne yapıyorsunuz?
Yemek yok.
Resmen pişmiş ha.
Ah. Tamam o zaman.
Herkes ekmeğin arasına koy.
Tamam.
Çayı. Maydanozu ben bir yıkayayım.
Ha şurada ha.
Şu ne hale gelmiş ya şu.
Turuşmuş. <laughs> Yani. Emrah acıktın mı ya? Çok mu acıktın? Yemek teyzen vermedi mi sana? Anam, o teyzene ne yapalım ki? Kızak mı teyzene? Kızalım mı teyzene?
Arkadaşlar bugün öğlen menümüz. Hatice Hanım patates ablasıyla birlikte pişirdi.
Şöyle.
Çayımızı da semaverde demledik. Güzelce.
Böyle patates güzel oluyor soğan. Ali şu su boşa dökmeyeyim. Dökün lan şuraya.
Dök dök betonun üstüne dök, bir şey olmaz.
Yarık yerlere dökün şu.
Sıcak.
Su boşa dökülü mü?
Ne bileyim.
Burada dağ başı.
Dökmüşüm işte.
Değil mi?
Ya.
Dağ başında.
O yeşile tabakları koy da çay doldurayım da geleyim.
Aha ya bardaklar.
Tamam işte bardakları tek tek mi getireyim dışarıdan?
Hı. O zaman tabakları geri koyalım.
Koy koy tabakların işi yok. Ne bileyim.
Burada tabakların içini ne kontrol edin bak.
Hiçbir şey yok.
Yok yok da yine de arkadaşlar böcük böcük olur diye.
Vallahi tertemiz. Hiçbir şey yok.
Üstü beton ya.
Hiçbir şey yok hadi. Tertemiz. Arkadaşlar ablam şöyle annem bile cin biberi getirmiş bizde. Şöyle helvamız var. Helva yapmış her zamanki gibi Ali. Güzelce ne? Karadut bahçenin mis gibi.
Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Maydanoz var, daha ne olsun, çayımız da var bugünlük değil mi? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Güle güle. Bakın.
Onun suyundan ellerim çaya bakar mısın?
Çorum'un suyu çok güzel çıkıyor.
O işte eniştemin götürdüğü su. 3 bidon götürdü ya bu.
Hiç nasip olmadı içmeye bile.
Neyse gidince içerse bir şey olmaz. Senin yere koyayım.
Yok ona Aslı gibi. Yerim de Aslı şey yapar.
Ali altına tuğla.